Genellikle olmayacak şeyleri zihin evirip çevirerek bize kaygı yaratıyor. Yani varsayalım ki oldu, evet oldu ve şöyle şöyle yaparım diye düşünmeye başladığınızda o zaman zihin çözüme odaklanır. Yani o başıma en kötü şey gelmeden ben onu düşündüğümde aslında zihnimde büyütüyorum. Onu kocaman bir şey yapıyorum. Yani baş edilemez, korkunç acılar yaşayacağım ve altından kalkamayacağım. Çok büyük bir şekilde hayat üstüme çökecek gibi düşünüyorum. Ama belki de o şeyi yaşadığımda hiç öyle hissetmeyeceğim. Çünkü o anda çözüm için adımlar atmaya odaklanmış olacağım. Bir de zihnimizin şöyle bir yanılgısı vardır. Hayatımızda kötü şeyler olmaya başladığında sanki artık hep kötü şeyler olacak, hiç iyi bir şey olmayacak gibi oraya kanalize oluruz. Halbuki biraz hayatınızın geneline baktığında mutlaka geçmişte de kötü şeyler olmuştur. Gelecekte de olacaktır, evet, ama mutlaka geçmişte de iyi şeyler olmuştur ve gelecekte de olacaktır. Yani